Gerçekten mi?
I mean, do jet fighters have for instance, or ignition key down here, or electric windows, or a cup holder?
Yani örneğin jet uçaklarının el freni var mıdır? Veya kontak anahtarı veya elektrikli camları veya bardak tutacağı.
I actually asked a bloke from Saab the other day what elements of this come from the aeronautical industry, and all he could come up with was this night panel button on the dashboard, which turns all the lights and most of the dials off at night.
Gerçekten geçen gün Saab'dan gelen adama sordum. Bu arabanın hangi parçası havacılık endüstrisinden geliyor? Ve tek söyleyebildiği şey ön paneldeki gece düğmesiydi. Ki bu da geceleri bütün ışıkları ve çoğu göstergeyi kapatıyor. İşte bu kadar yani.
That's it.
Yani bu bir Sovyet nükleer denizaltıya bombalama dalışı yapmak istiyorsanız işinize yarayabilir. Ama Burknome Trent'in hemen dışında A otuz sekizde çok fazla işe yaramaz. Başka farklılıklar da var. Uçak saatte iki yüz yirmi kilometre hızla havalanıyor. Araba havalanmıyor. Uçak Saab tarafından yapılıyor. Araba General Motors tarafından. Ve son olarak uçak bir Volvo motoru kullanıyor.